Zikirde, fikirde daim kalalım. Allah Muhammed'e yakın olalım. Rabbimizden ihsan, ikram alalım. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Canda cananla muhabbet edelim. Aklın ardındaki zevke erelim. Yarın cemalini daim görelim. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Muhammed Nebi'ye tabi olalım. Rabbimizi hep işitip duyalım. Pahası olmayan zevke dalalım. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Düşmeyelim bir an dünya derdine, kalalım daima Hakk'ın seyrinde. Yaşayalım daim tevhid zevkinde. Yeni yılda artsın zevkü sefamız. Yeni yılda artsın zevkü sefamız.
Gece gündüz Kevser olsun suyumuz, Muhammed'e dönsün bizim kokumuz. Şad olsun daima tende ruhumuz, yeni yılda artsın zevkü sefamız, yeni yılda artsın zevkü sefamız. Aşk, muhabbet, sevgi ile dolalım, erdinç hiç bitmeyen huzur bulalım. Aşk, muhabbet, sevgi ile dolalım, erdinç hiç bitmeyen huzur bulalım. Allah Muhammed'in dostu olalım, yeni yılda artsın zevkü sefamız, yeni yılda artsın zevkü sefamız. Hu.